Efendim, saygılar, sevgiler sunuyorum. 15 Temmuz 1099 Haçlıların Kudüs'ü işgal ettikleri ve katliam yaptıkları günün yıl dönümü. Haçlılar ve Kudüs. Gerçekten de 1094 yılında başlayan Haçlı seferleri Anadolu'yu defalarca çiğnemişler. Urfa Devleti ve Antakya Devleti'ni kurduktan sonra da 1099 yılının 15 Temmuz'unda Kudüs'ü ellerine geçirmeye muvaffak olmuşlardı. Çünkü karınca sürüsü gibiydiler. Çünkü yüz binlerce askerleri vardı. Ve Müslümanlar darmadağınık bir durumdaydılar. Bir kısmı Anadolu'daki Müslüman devletler, bir kısmı Suriye'de, Irak'ta, bir kısmı da Mısır'da idiler. Ve birbirleriyle pek irtibatları yoktu. İşte bu parçalı durumdan faydalanan Haçlılar, gerçi Anadolu'da çok mukavemete uğradılar. Anadolu Selçukluları onları epeyce hırpaladı. Ama güçleri ne idi ki? Onların ardı arkası kesilmiyordu. 18 defa geldiler muhterem izleyicilerim. Ve dediğim gibi Kudüs'te büyük bir katliamla işe giriştiler. Önce Yahudiler ve Hristiyanlar fark gözetmeksizin Kudüs'te katliama başladılar. 70 bin Müslümanı kestiklerini kendilerini söylüyorlar. Ve Mescid-i Aksa'ya girdiklerinde Müslümanların kanından atlarının dizine kadar kana bulanmış olduklarını söylüyorlar. Atlarıyla girmişler mescide. Ve bu vahşetleri işlemeye devam ettiler. Kudüs'ü işgal edince Mescid-i Aksa'yı kendilerine saray olarak kullanmaya başladılar. Ve Kubbetü Sahra, onu da yıkmak suretiyle taşlarını Müslümanlara satmak suretiyle, ki Müslümanlarca bu taşlar kıymetli sayılıyordu. Çünkü Kubbetü Sahra'nın parçalarıydı. Bu taşları satın alabilmek için servetler harcayan Müslümanlar vardı.
Ayrıca soygunlar, talanlar, katliamlar ve tapınak şövalyelerinde kurmak suretiyle katliamlarına 80 küsür sene devam ettiler. Muhterem izleyicilerim, biz şimdi gelin bu katliamları değil de Müslümanlar Kudüs'ü fethettiklerinde nasıl yaptılar? Haçlılar nasıl yaptılar? Bunun mukayesesini yapmaya çalışalım. Önce Hazreti Ömer Efendimiz, Hicretin 15. yılıdır. Hazreti Ebubekir Efendimiz vefat etmiştir. Yerine Hazreti Ömer Efendimiz geçmiştir. Müslüman orduları doğuda İran'ı fethetmişlerdir. Irak'ın tamamı fethedilmiştir. Suriye, bugünkü Maraş vilayetimize kadar Halid bin Velid gelmiştir. Azerbaycan taraflarına doğru akınlar yapılmaktadır. Ve Kudüs, bugünkü Filistin, Kudüs fethedilmiştir. Kudüs kansız bir şekilde, kesinlikle Kudüs'ün civarında ve içinde kan dökülmemiştir. Mukaddes bir şehirdir çünkü. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'inde buyuruyor ki, İsra suresinin ilk ayeti, çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa, o mübarek beldede kan akıtmak doğru değildir. İşte Müslümanların telakkisi budur. Kudüs'ü ellerinde tutan rahipler ve kumandanlar Kudüs'ü teslim etmenin şartını ileri sürerler İslam kumandanlarına. Nedir bu şart? Bizzat halife gelecek, biz şehrin anahtarlarını ona teslim edeceğiz. Gerçekten de Hazreti Ali Efendimizin muhalefet etmesine rağmen, gitme ya emirel müminin, Medine'yi bırakıp gitme, burada başka şeyler olabilir demesine rağmen, hayır gideceğim ve Kudüs'ü teslim alacağım diyerek o yolda olanları, efendim ben şimdi anlatmıyorum, kölesiyle kendisinin sırayla ata bindiği vesaire, bunlara vaktim yok, ben tarihi olayları anlatmaya çalışıyorum. Kudüs'ün kapılarına geldiğinde Kudüs'te bulunan rahipler ve din adamları, ayrıca kumandanlar bir toplantı tertip edilmiş, Hazreti Ömer Efendimizle bir oturum yapmışlardır. Hazreti Ömer Efendimiz onlara bir emanname yazarak vermiştir. İşte bu emanname tarihe Hazreti Ömer Efendimizin emanı olarak geçmiştir. Bu emannameyi beraberce okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu Allah'ın kulu, müminlerin emiri Ömer bin el-Hattab'ın İlya halkına verdiği emandır. İlya dediği Kudüs'tür. Bu eman canlarına, mallarına, kilise ve mabetlerine, hastalarına, sağlıklılarına ve sair halka verilmiştir. Kiliseleri Müslümanlarca kullanılmayacak ve yıkılmayacaktır. Bakınız. Kiliseden ve arsasından, Hristiyanların haçından ve mallarından hiçbir şey eksiltilmeyecektir. Din değiştirmeleri için baskı yapılmayacak, hiçbiri bu uğurda zorlanmayacaktır. İlya halkı, Medain halkı gibi cizye vereceklerdir. Buradan ayrılarak Bizans'a veya Lusus'a gitmekte serbesttirler. Ayrılan kimsenin canı ve malı gideceği yere kadar bizim güvencemizdedir. Şehirde kalanlar da güvencededirler. İlya halkından mabetlerini ve haçlarını bırakıp mallarıyla birlikte Rum diyarına gitmek isteyenlerin canları, malları ve haçları gidecekleri yere varıncaya kadar güvencededir. Falanca savaştan önce orada oturan herhangi bir kimse de dilerse İlya halkı gibi cizye vermek şartıyla orada kalabilirler. Dilerlerse Rum'a da gidebilirler. Allah'ın ahdi ve Resulünün, halifelerin ve müminlerin zimmeti üzerlerine düşen cizyeyi verdikleri sürece burada yazıldığı şekilde olacaktır. İmza elbette Emir el Müminin Ömer bin Hattab. Şahit olarak da imzalayan İslam kumandanları Halid bin Velid, Amr bin As, Abdurrahman bin Avf ve Muaviye bin Ebi Süfyan buna şahit olarak imza koymuşlardır. Daha sonra bakınız bu Hazreti Ömer Efendimizin sulh ve sükun içinde Kudüs'e girmesi ve oradaki bulunan Hristiyan ve Yahudilere bahşetmiş olduğu din hürriyeti, mukaddes yerlerde ibadet edebilme hürriyeti, ikamet edebilme hürriyeti. Elbette karşılığında vergi vermek kaydıyla, cizye vermek kaydıyla ki bu da bir nevi İslam devletinin aldığı vergidir. Muhterem izleyicilerim, Haçlıların 1099 yılında Kudüs'ü işgal etmeleri, katliama uğratmalarının üzerinden 88 yıl geçmiştir. Ve 88 yıl sonra 1187'de Selahaddin Eyyubi tarafından geri alınmıştır Kudüs. Haçlıların elinden. Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü alabilmek için çok çabaladı.
Tek başınaydı ordusuyla. Diğer İslam devletleri kendisiyle pek ilgilenmiyorlardı. O ne yaptı? Mısır'da bulunan İslam devletlerine, Suriye'dekilere, Anadolu'dakilere, Irak'takilere bir seri ziyaret yaparak onları bir araya getirmeye ve onlardan bir birleşik ordu kurmaya muvaffak oldu. Bu ordunun başına da kendisi geçmek suretiyle 1187 yılında efendim Kudüs'ü geri almaya muvaffak oldu. Elbette şartı Müslümanların bir araya gelmiş olması, Birleşik Müslüman ordusunun kurulmuş olması. Kudüs'ü kurtarmanın bedeli birliktir. İslam birliğidir muhterem izleyicilerim. Bugün de aynı şey değil mi? Kudüs Yahudi işgal altındaysa, Kudüs'e tasallut varsa bunu kurtarmanın yolu nedir? İslam birliğinden geçmektedir. Kesin olarak böyledir. Ve biz Selahaddin Eyyubi'ye dönüyoruz. Selahaddin Eyyubi Kudüs'e kan dökmeden girmiştir. Kudüs'te bulunanlar için bir anlaşma imzalamıştır. Bu anlaşmaya göre tıpkı Hazreti Ömer Efendimizin yazmış olduğu emanname gibi bir anlaşma yazarak orada oturmak isteyenlerin orada oturmaları, çıkıp gitmek isteyenlerin kurtuluş fidyesi vermek suretiyle sağ salim çıkıp gitmelerine imkan verilmiştir. Bütün mukaddes sayılan yerlerden hangi din, hangi mezhep mensupları varsa onların serbestçe yararlanması esasını o da kabul etmiştir. Ve bir centilmenlik, bir insanlık, Kudüs'ten çıkıp gitmek isteyen ve fakat kurtuluş fidyesi için parası bulunmayan parasız Haçlı mensuplarına, fakir Haçlı mensuplarına kendi özel hazinesinden paralarını ödemek suretiyle ve onlara hibe etmek suretiyle onların Kudüs'ten sağ salim çıkıp istedikleri yere kadar kendi himayesinde gitmelerini sağlamıştır. İşte insanlık budur. Haçlı ile Müslümanın arasındaki fark budur. Haçlı'nın yapmış olduğu vahşetlere bakınız. Hazreti Ömer'in yapmış olduğuna bakınız. Selahaddin Eyyubi'nin yapmış olduğuna bakınız. Ve muhterem izleyicilerim, bir İsra ve Miraç gecesi Selahaddin Eyyubi, yani onun tarihine rastlayan bir gece, bir gün Kudüs'e girmiş olacaktır. Kansız bir şekilde barışçıl yollarla, tıpkı Hazreti Ömer Efendimiz gibi.
Bu olaydan çok sonra 1516 yılında Kudüs Osmanlılarca teslim alınmıştır. Yavuz Sultan Selim Han Merci Dabık zaferini kazandıktan sonra Kudüs'ü de teslim almıştır. Ve Yavuz Sultan Selim Han bir ferman yayınlayacaktır. Kudüs Fermanı. Bu fermanda tıpkı Hazreti Ömer Efendimizin yaptığı gibi Kudüs'ten yararlanacak olan din ve mezhep mensuplarını tek tek sayarak onların rahatça bu mukaddes saydığı yerlerden faydalanmasını sağlamıştır. Ve Osmanlı idaresinde bulunduğu bütün sürelerde Kudüs'ten efendime söyleyeyim barışçıl bir şekilde herkesin faydalanmasını sağlamış. İçeride bulunan Hristiyan ve Yahudiler rahatsız olmasın diye Kudüs'ün giriş kapısına La ilahe illallah İbrahim Halilullah yazdırmıştır. Çünkü Hazreti İbrahim onlar açısından da peygamber olarak kabul edilen son halkadır. Üç dini de peygamber olarak kabul ettiği Hazreti İbrahim ismiyle orada giriliyor idi. Onlar rahatsız olmasın diye. Osmanlı bütün idareleri boyunca Kudüs'te gerçekten sulh ve sükun hakim olmuştur. Ne zaman ki 1839 Gülhane Hattı Hümayunu ilan edilmiş, Batılıların baskısıyla dini azınlıklara bir takım imtiyazlar verilmiş, onların Batılılarca veya Rusyaca kontrol edilmesi, manipüle edilmesinin kapısı açılmış, Kudüs'te rahatsızlıklar başlamıştır. Katolikler Ortodokslara, Ortodokslar Ermenilere tasallut etmeye başlamışlardır. Onlar da zaten bunu bekliyorlardı. Nitekim 1853 yılında Kırım Savaşı'nın çıkmasına sebep olan zahiri sebep olarak Kudüs'teki bu olaylar gösterilmiştir. Makamat-ı Mübareke denilen bu olay oradaki Ortodoksların ve Katoliklerin birbirleriyle çekişmeleri, nizalaşmaları, bu nizanın da Rusya ile Fransa arasında ihtilafa sebep olması ve Rusya'nın Osmanlı'ya ultimatum vermesi üzerine de Kırım Savaşı başlamış. Kırım Savaşı 3 yıl sonra Osmanlı'nın ve müttefiklerin zaferiyle son bulmuştur. Ve 1917 yılına gelindiğinde artık Birinci Dünya Savaşı bitmek üzeredir. Osmanlı mağluptur her tarafta. Yıldırım orduları hızla çekilmektedir ve Kudüs'ü İngilizlere bırakmak zorunda kalmıştır. General Allenby Haçlılığını gösterecek, orayı devraldıktan sonra gidecek Selahaddin Eyyubi türbesine Şam'da bir ayağını oraya koymak suretiyle, ey Selahaddin, kalk da bak, bugün Kudüs bizim elimize geçti. Haçlıların nihai zaferi bugün biz ilan ettik. Haçlılar nihai olarak zafere erdiler demek küstahlığında bulunmuştur. Ve Osmanlı Kudüs'ten çekilmiş, Kudüs'ün sıkıntılı günleri, Mescid-i Aksa'nın sıkıntılı günleri başlamıştır. Bugün bakıyoruz da her Müslümanın gündeminde olması gereken, her Müslüman devletin gündeminde olması lazım gelen Kudüs ve Mescid-i Aksa bugün altı oyulmak suretiyle yıkılmaya çalışılmaktadır Siyonist Yahudiler tarafından. Yerine de Süleyman heykelinin dikileceği artık açık açık ilan edilmektedir. Özet olarak şöyle söyleyebiliriz. Ne zaman ki Kudüs'ü Müslümanlar fethetmişler, barış getirmişler, insanlık getirmişler, ibadet serbestisi getirmişler ve hürriyet getirmişler. Ne zaman ki Batılılar Kudüs'ü işgal etmişler, zulüm getirmişler, kan getirmişler, gözyaşı getirmişler, yıkım getirmişlerdir. Bugün de yaşanan aynı şeydir. Süremiz burada bitti efendim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bereketle kalın.